Yeni haftaya ekonomik piyasalar açısından kötü, Borsa İstanbul açısından ise güzel bir başlangıcı yaptık. Tabii ki bu söylemlerin hepsi aslında altı boş söylemler. Sebepleri ise şu: Borsa İstanbul başta olmak üzere tüm piyasaların altı şu an kaynıyor. Her an yıkılabilir durumda durmaya devam ediyor. Haberlerimize, borsamıza ve diğer araçlarımıza, diğer yatırım araçlarımıza tek tek bakacağım. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hızlı bir şekilde başlayalım. İlk haberimiz S and P'den geliyor. S and P Global'den. Türkiye'de artan belirsizlik ekonomiyi zorlayabilir açıklaması var. Ki bu haberlerin çoğunu aslında gün içerisine baktık. Saat on ikiden saat dört buçuğa kadar yaklaşık dört buçuk saat süren bir canlı yayınımız vardı. Oraya da zaten çoğunuz gelmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Bu tür canlı yayınlar ve diğer içerikler için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, Türkiye'de artan siyasi gerilimlerin ekonomik güven ve döviz kuru istikrarı açısından risk oluşturabileceğini belirtti S and P Global. Kuruluş belirsizliğin hane halkı harcamalarından enflasyona kadar geniş çaplı etkiler yaratabileceği dikkatini çekti. Bu açıklamalar sonrasında Borsa İstanbul tarafında belli sıkıntıların oluşabileceğini anlıyoruz. Ayrıca politika faiz sürecinde de negatif etkiler oluşabilir. Çünkü enflasyon rakamları, e, birkaç ay öncesinde beklenenden çok daha düşük bir yükseliş, pardon, daha çok daha düşük bir aşağı doğru iniş yapacağı benziyor. Diğer haberimiz Reuters tarafından geldi. Merkez Bankası'nın döviz pozisyonu iki günde on dört milyar dolar düştü haberi yayınlamış. Ki Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan bu döviz satışları, doları daha düşük tutmak için yapılan döviz satışları on dört milyar değil aslında yirmi altı milyar dolar. Yerli kaynaklar yirmi altı milyar dolar olduğunu söylüyor. Geçen haftanın tamamında ise yirmi milyar doların üzerine satış yapıldığını Reuters söylemiş. Dediğim gibi bu Reuters'ın da bir, yani yabancı bir kuruluş. Yerli kaynaklar buna yirmi altı milyar dolar diyor ki bence gerçek rakam bu. Yani T L'ye çevirdiğimizde nereden bakarsanız bakın bir trilyon T L'ye yakın bir paramız yo-, yok olup gitti. Bakın bir trilyon T L diyorum, muazzam bir rakam. Yani bu da, e, kişi başına vurduğumuzda neredeyse, e, binlere tekabül ediyor. Biz birkaç gün içerisinde son bir yıldır biriktirdiğimiz, e, kasada biriktirdiğimiz net döviz rezervlerinin yüzde doksanını kadarını kaybettik. Yani Türkiye'nin son bir yılki döviz harcamaları, hatta son iki yıldır Mehmet Şimşek politikalarının yaptığı her şey bir hafta içerisinde yok olup gitti. Bundan sonra düzelir mi dersen tekrardan toparlamaya çalışacaklar ama bundan sonra Türkiye ekonomisi çok, çok daha kırılgan bir zemine geldi. Çünkü artık bizi kurtarabilecek, gerektiğinde satabileceğimiz döviz rezervleri neredeyse, e, çok çok aşağılara inmiş durumda. Diğer haberimize geçtiğimizde ise tabii yine döviz tarafında kalacağız. Çarşamba günü döviz mevduatı hızla yükseldi. bir nokta dört milyar dolarlık bir artış geldi. B D D K verileri bunu söylüyor. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığı on dokuz Mart çarşamba günü bir milyar üç yüz seksen iki buçuk milyon dolarlık artışla iki milyar, iki, iki yüz altı milyar üç yüz yetmiş sekiz milyon dolara yükseldi.
Yani bu çok çok büyük bir sayı. Yani böyle birkaç gün içerisinde böyle bir döviz, döviz mevduat artışı bizim için, piyasalarımız için sıkıntı. Sebebi ise şu. T L bazlı varlıklardan tekrardan döviz varlığı, döviz bazlı varlıklara geçiş oluyor. Ki yabancılar bunu yapmamızı istemiyorlardı. Yabancılar bize iki yıl önce şunu dedi Mehmet Şimşek geldiğinde. Kardeşim, altınını yastık altından çıkar. Dövizini yastık altından çıkart ve T L bazlı varlıklarda kal. O zaman ben de senin ülkene gelirim. Döviz bazlı varlıklar benim işime gelmiyor. Senin döviz bazlı varlıklarda kalman benim yatırım anlayışıma ters dedi. Biz bugünlerde halk tarafında bu hamlenin tam tersini görüyoruz. Altın, dolar gibi döviz bazlı varlıklara giriş özellikle Türkiye'ye sıcak para girişini engelleyeceğini ben tahmin ediyorum. Dolar tarafında ise bakın şu anlık otuz sekiz dolar civarındayız. Bu ayı bu seviyede kapatacağız. Ama yıl sonunda kırk dört T L'ye kadar doların çıkacağını tahmin ediyorum. Diğer haberlerimizde ise T L mevduat faizi yüzde kırk beşe dayandı. Bu haber ise politika faizinin arkadaşlar bu ay es geçilmesine olanak sağlayabilir. Bu ay politika faizi konusunda bir indirim beklentimiz söz konusu değil ki az sonra göreceğiz politika faiz toplantısının tarihini. Ya pas geçeceğiz ya da politika faizini artıracağız gibi bir söylenti var. Tabi bu enflasyon rakamları açıklandığında daha net belli olacak ama şu anki en iyi durum aslında politika faizi indirimini pas geçmemiz. Bir politika faizi artırımı olursa Borsa İstanbul'da yüzde beşlere yüzde altılara varan tekrardan dolar bazlı bir düşüş görme olasılığımız söz konusu. Bunun sebebi ne? Borsa İstanbul gelecek geçen günlerde, en azından geçen hafta diyelim, iki hafta öncesinde yani politika faiz indirimlerini fiyatlarken bir anda şu an biz politika faiz artırımını konuşuyoruz. Bu tüm piyasanın aslında alt üst olmasını sağladı. Hani Ekrem İmamoğlu tutuklandığı, hak, hukuk, adalet, evet bunlar var. Ama Borsa İstanbul'un asıl düşüş sebebi, en azından kısa vadeli düşüş sebebi tüm piyasanın artık politika faizi indirim sürecinden vazgeçmiş olması. Bunun ekonomik, iktisadi yorumu budur. Para piyasası fonlarından yüz yetmiş milyar T L çıkış oldu. Az önce anlattığımız gibi ins-, e, şu an Türk halkı T L bazlı varlıklardan parasını çekip döviz bazlı varlıklara yatırıyor ve Türkiye ekonomisi için çok büyük bir kayıp. Bunu gösterelim şurada. Bakın Akbank'ın mesela üçüncü portföy para piyasası fonundan on sekiz milyar T L çıkış olmuş. Ve geçen haftalar hatırlarsınız, bundan iki ay önce baktığımızda bu listeye neredeyse tüm para piyasası fonları full artıdaydı. Şu an ise yirmi dokuz tane para piyasası fonunda ç-, e, çıkış varken giriş olan para piyasası fonu sayısı sadece on iki. Ve bu on iki tane para piyasası fonunun toplam değerini toplasak en çok çıka-, çıkış yapanı bırakın, neredeyse ilk beşe gelemiyor. Yani buradaki sekiz milyar T L çıkış yapan beşinci sıradaki iş portföyün para piyasası fonuna gelmiyor bile. Neredeyse hiçbir giriş para piyasası fonlarına yok. Yani az bir giriş mevduat faizine var. Para piyasası fonları unutulmaya yüz, yüz tuttu gibi artık karda bir yatırım aracı değil.
Bununla beraber politik fırtınadan kaçışlar aranıyor. E, olay, bu olaylardan sonra, İmamoğlu olaylarından sonra e, İ B B'ye kayyum ataması olmamasına rağmen üç günde çift haneli kayıplar yaşayan T L varlıkların en iyimser senaryoyla yeni haftalar önce düşüp ardından dengeleyeceği tahmini öne çıkıyor son haberlerle beraber. Bununla ilgili Mehmet Şimşek ve yönetimi de e, şu anlık e, ne yapabiliriz diye konuşmaya başlıyor. Az sonra Borsa İstanbul tarafında göstereceğiz. Özellikle Borsa İstanbul'da varlık fonu tarafından muazzam alışlar ge- gerçekleştiriliyor. T L bazlı varlıklarla Borsa İstanbul ayakta tutulmaya çalışılıyor. Ama buna rağmen Mehmet Şimşek'in bol bol övündüğü, biz C D S'i düşürdük, biz C D S'i düşürdük dediği C D S üç yüz otuzlara kadar tekrardan geri yükseldi. Burada da bir yıllık emeğin çöp olduğunu tekrardan şahit olduk. Hakan Güldağ ve Alioğlu'nun değerlendirmelerinin ise şu: Merkez Bankası faiz indirimlerine belli bir süre ara verecektir açıklaması söz konusu. Kredi faizlerinin yüzde elli beş altmış bandına çıktığını işaret ederek sıkı para politikasına dayanan mevcut program devam edecekse ki öyle görünüyor. Merkez indirimlere bir ara verir görüşünü dile getirdi. Dediğim gibi biz politika faizini artırmayacaksak, hala aynı politikayı sürdüreceksek en azından belli bir süre faiz indirimi yapmamamız lazım. Çünkü bu kadar kırılgan bir ekonomide biz faiz indirimine devam edersek olacak şey şu: enflasyon uçar. Ki enflasyon uçtuğunda ise bizim sorunumuz politika faizi kadar da bir enflasyon. Halk biraz daha yok edilmiş olur. Daha ne kadar yok olacağız? Emin olun ki dibin dibi vardır. Ee, Birleşik Kamu İş tarafından olumsuz bir haber geldi. Halkın Mart ayı enflasyonu Ramazan'da yükselmeye devam etti. Mart ayında gıda fiyatları bir önceki aya göre yüzde altı nokta sekiz oranında yükseldi. Ki e, gıda enflasyonu altı nokta sekiz iken en azından şu anki açıklanan enflasyon Birleşik Kamu İş'ten TÜİK ne kadar açıklayacak? Gıda enflasyonunun yanında diğer enflasyon verileri de enince toplam Mart ayı enflasyonu ne kadar alacak? Bunu ekonomik takvimden sonra göstereceğim tarihini ama düşük bir enflasyon verisi Mart ayında beklenmiyor. Tam tersi yüksek bir enflasyon verisi bekleniyor. Şu anki enflasyonumuz otuz dokuz nokta beş, otuz dokuz sıfır beş seviyelerinde. Geçen bu dönemlerde üç on altılık bir enflasyon verisi gelmişti. O yüzden bu ay enflasyonda artış olma ihtimali bile söz konusu. üç on altıdan yüksek gelme ihtimali enflasyon tarafında gayet muhtemel. Bu olursa piyasalarımızda sıkıntılar devam edecektir. Wall Street tarafına geldiğimizde açılışına doğru A B D endekslerinde güçlü yükselişler var. Ki burada bakın Goldman Sachs tarafından açıklaması şu: Yabancı yatırımcıların A B D'deki hisse senetlerini almaya devam etmesini ve alımların geçen yıla göre sadece biraz yavaşlamasını bekliyor. Amerikan borsasının artacağını ama eskisi kadar sert artmayacağını düşünen bir, e, kredi kuruluşu yapısı söz konusu. Amerikan borsası şu an bir doksan altılık bir artış yaptı. yirmi bin kabul ama özellikle yirmi bir binin üzerine çıkması durumunda Amerikan borsasını ben alışları kesmenin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şu andaki yirmi bir bin ve üzeri aşırı pahalı, en iyi alım bölgesi on dokuz binler seviyesi diyebiliriz şu anlık.
Ekonomik takvime geldiğimizde ise bu hafta önemli haber olmadığını söylemiştim. Göstermek istediğim şey şu. Gelecek hafta bizim için çok daha değerli. Pazartesi günü biliyorsunuz ki Ramazan bayramı tatili söz konusu. Yine aynı şekilde salı günü de piyasalar tatil. Çarşamba gününden itibaren A D P tarım dışı istihdam verisiyle başlıyoruz. Perşembe günü TÜFE verisi açıklanacak sabah saat onda. TÜFE verisi arkadaşlar yüksek gelirse dediğim gibi Borsa İstanbul'da Perşembe günü piyasalarda bir düşüş olma ihtimali var ki önceden negatif olarak fiyatlanırsa çarşamba günde iki Nisan çarşamba günde Borsa İstanbul'un düşme ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Hemen ardından Cuma günü tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri Amerika tarafından açıklanacak. Bu veriler de Amerikan borsası için çok ama çok değerli. Bunun dışında on yedi Nisan tarihinde para politikası kurulu toplantı kararı var. Yüksek ihtimal pas geçilecek, e, politika faiz kararı. Olur ki politika faizi artırılırsa on yedi Nisan haftası da piyasalarımızda negatif seyrin görülme ihtimali söz konusu. Peki sen soracaksın ki hiçbir şey düzelmeyecek mi? Ben sana bir şeylerin düzeleceği tarihi söyleyeyim. Bir sonraki politika faiz indiriminden itibaren tekrardan toparlanmaya geçeriz. Ama bunun için bir sonraki politika faiz indirimi şart. Bu da yüksek ihtimal on dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine geliyor. O zamana kadar tahtacı faktörünün etkisi altında kalmış bulunmaktayız. Endeks tarafına geldiğimizde bist yüz endeksiyle başlamak istiyorum. iki seksen sekizlik bir endeks artışı oldu. Ki dediğim gibi gün içinde dört buçuk saat boyunca endeksi sizlerle beraber inceledim aslında canlı canlı. Son dakikalarda özellikle hem varlık fonunu alışları hem de Bank of America'nın alışlarıyla beraber iki seksen sekiz seviyesine yükseldi. sekiz bin sekiz yüz doksan yedi civarına kadar yükseldi. Ee, yarın, e, satış riskiyle karşı karşıya piyasa, özellikle yani yarın bir dokuz bin yedi yüz seviyesine falan görürsek tekrardan. Ne demek yani bu? Yarın böyle artı dörtlük artı üçlük bir artışla falan başlarsa güne Borsa İstanbul, o zaman piyasalarımızın tekrardan eksiye dönme ihtimali çok ama çok kuvvetli. Öyle çünkü şunu söyleyebilirler işte. Bakın her şey geçti, Borsa İstanbul tekrardan yükseliyor söylemleri söylenirse tekrardan aşağı yönlü, e, özellikle saat iki ve saat on altıda düşüşlerin gelme ihtimali söz konusu. Ki saat on dört sıfır sıfır ve saat on altı sıfır sıfır bizim düşüş noktalarımız değil. on altı sıfır sıfır özellikle bizim, e, ters yön noktamız. İşte eksi ise borsada artıya geçmeye başlıyor. Eksi, e, artı ise eksiye geçmeye başlıyor. Özellikle yarın saat on altı sıfır sıfıra dikkat edin. Çünkü şu an borsamızda iki farklı operasyon var. İki farklı büyük operasyonu Borsa İstanbul'da biz görüyoruz. Bu operasyonlardan birini Türkiye Varlık Fonu yönetiyor. Büyük alımlarıyla. Bir diğer operasyonu ise Bank of America ve yabancı yatırımcılar. Daha doğrusu yabancı sıcak paraya sahip yatırımcılar yönetiyor. Yani ne demek bu? Abi iki farklı zıt operasyon yapılıyor. Bu da piyasalarımızın sürekli bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı gitmesine sebebiyet verecektir. Aklınızda bulunsun.
Ee, bunun dışında dolar bazlı endeks tarafına hızlı bir şekilde bakalım. iki yüz kırk dört dolar civarında. Yani maksimum bu ay içerisinde iki yüz elli dokuz iki yüz altmış dolar ama burayı aşmaması lazım. Öyle bir anda bir hızlı bir artış olursa bir o kadar da sert düşüşü görürüz piyasalarımızda. Ben öyle polyanacılık yapmayacağım sizlere. Bugün en çok artan hisseler Türk Hava Yolları, Aselsan, Koç Holding, Pegasus, Ford, Migros, Turkcell, Tüpraş, Garanti, İşçi, Ereğli, Bim, Şişe ve Coca-Cola oldu. Yine bunları gün içerisinde bol bol inceledik ama tekrardan inceleyeceğiz. Özellikle Aselsan bizi korumaya devam ediyor ki koruyacağını tahmin etmiştik. Bugün şaşırtan şirket benim Türk Hava Yolları oldu. Ben bu kadar sert bir yükseliş beklemiyordum. Artı iki, artı üç kabul ama artı altılık bir yükselişi piyasalarımızda beklemiyordum. Genel olarak piyasa beklenti dahilinde yükseldi. Diğer şirketler. Havacılık sektörü muazzamdı gerçekten. Ee, bununla beraber aracı kurum dağılımına geldiğimizde son dakika Bank of America tarafından önemli alışlar geldi. Toplam ilk üç bankanın hacmine baktığımızda bizim hacmimiz yüz seksen milyar T L'ye yakın, yüz yetmiş yüz seksen milyar T L arasında bir hacim yaptığımızı şu anlık görebiliyoruz ki bu hacim verisi bizim için gerçekten güzel. Ortalama olarak yüz yetmiş yedi milyar T L civarında. Piyasaların yükselişi için de düşüşü için de gayet yeterli. Bence birazcık abartı. Özellikle bakın iki yüz milyar T L üzerine çıktığı günler piyasada risk çok fazla olacaktır. Benim ideal hacim aralığım yüz kırk yüz altmış milyar T L şu an. yüz altmış milyar T L'nin üzeri hacimler evet borsanın yükselmesi için çok değerli ama borsanın düşmesi için de o kadar değerli olduğu için ben yüz altmış milyar T L'nin üzerindeki hacimlerden pek hoşlandığım söylenemez. En azından bu dönemde. Haziran'da gelsin politika faiz indirimi. Sonra isterse iki yüz elli milyar T L hacimi olsun. Bir şekilde bize yarar. Şu anda ise iki farklı zıt operasyon varken bir aşağı bir yukarı indirmekten başka bir işe yaramayacaktır. Bununla beraber bankacılık endeksine baktığımızda şu anlık on iki bin beş yüz on dokuz seviyesindeyiz. bir on ikilik bir artış oldu. Özellikle bakın. Yani tamam bunları gördük ama aracı kurum dağılımına, e, ekstradan bir şey bakmak istiyorum. Bugün Ziraat Yatırım önemli alışlar yaptı. E, şöyle sayfayı yükleyebilirsek bir hata oldu. Şöyle Ziraat Yatırım'a bakalım. Ziraat Yatırım'ın en büyük alışı neydi bugün? Z B Lif diye bir şey aldı. Ne bu Z B Lif? Canlı yayında yine konuşmuştuk bunları. BIST Likit Banka Endeksi hisse senedi yoğun borsa yatırım fonu. Yani içerisinde İş C T R, Akbank, Yapı Kredi, Garanti, Vakıfbank ve Halkbank'ın bulunduğu bir fon gibi düşünebiliriz. Hatta bakın dağılımı da genelde İş C T R, Akbank, Yapı Kredi, Garanti'den oluşuyor yüksek dilimler. İki tane de Halk, e, Vakıfbank, Halkbank'a yüzde altılık, yüzde yedilik minik bir kısım ayırmış. Yani milyar milyar T L banka, banka hisselerine varlık fonundan para aktarıldı. Biz bu sayede banka hisselerini belli oranda yükseltmeye çalıştık. Hala banka hisselerinde hiçbir şeyin toparlandığı yok. Peki kardeşim ben bir banka hissesini almak istiyorum. Hangi hisseyi alırdım? Bana kalırsa Akbank en iyisi şu anlık sıfır otuz yedilik bir artış yaptı, düşük kaldı. Özellikle tekrardan bakın buradaki elli bir T L, elli T L bölgelerine gelirse Akbank alım yapılabilir. Diğer özellikle garantiyi pek tercih etmiyorum. Çok sert yükseldi. Yapı Kredi ve İşçi'ye de olur yani bunlar tarafında da bir sıkıntım yok. Diğer banka hisselerinde ise Halkbank dokuz doksan sekizde tavana gitti. Vakıfbank'ta ise altı yetmiş dörtlük bir artış var. Özellikle bu kadar geri alım yapılırken kamu bankalarının artması da çok şaşırtıcı olmadı. Ee, hisselerimize bakalım hızlı bir şekilde. Türk Hava Yolları ile başlamak istiyorum. Türk Hava Yolları tarafında üç yüz üç T L civarına kadar yükseliş geldi. Şu an bir sonraki direnç bölgemiz üç yüz yedi T L, ardından üç yüz on yedi T L bölgesi var. Özellikle Nisan'ın ilk iki haftasında ben üç yüz on yedi T L bandına kadar gelmesini bekliyorum. Yüklü alım bölgesi iki yüz seksen altı iki yüz seksen yedi kabul. Ama ben dediğim gibi Nisan'ın ilk iki haftasında üç yüz on yediyi görmesini, Nisan ayının sonuna kadar da üç yüz otuz T L'ye tekrardan gelmesini bekliyorum. Üzerine çıkması şu anlık zor. Haziran ayına kadar bizleri birazcık yorabilir. En azından mevcut grafikler bizlere bunu söylüyor. R S I, M A C D ve C C I seviyelerinde Türk Hava Yolları tarafı için pozitif söylemlerde bulunabiliriz. Öyle büyük negatif bir durum söz konusu falan değil. Ki niye yükseldi? Bakın geçen hafta Türk Hava Yolları tarafını Bank of America yüzde elli bir oranında satışla manipüle etmişti. Domine etmişti daha doğrusu, daha doğru bir kelime olur. Pazartesi günü ise Bank of America yüzde altmış sekizlik alışla tam ters tarafa döndü ve Türk Hava Yolları tarafında önemli bir yükselişe bizlere sağladı. Bank of America'nın alışları sürdüğü sürece üç yüz on yedi yolculuğumuz devam eder. Ne zaman ki satmaya başlarsa tekrardan kendimizi üç yüz üç T L'de, hatta büyük bir satışta görürsek iki yüz seksen altı T L bölgesinde görürüz. Mevcut grafikler bizlere bunları söylüyor. Diğer bir hissemiz Tüpraş arkadaşlar. Tüpraş önemli şirketlerimizden biri yine. Ne aşırı sert artışlar ne aşırı sert düşüşlerle beraber yatay seyirde kalıyor. Ki mevcut sinyaller belli bir süre daha yüz otuz dört T L, yüz kırk iki T L bantlar arasında yatay seyirde gideceğini söylüyor. Ne R S I tarafında ne C C I tarafında ne M A C D tarafında büyük düşüş veya yükseliş sinyalleri yok. En basit örneği M A C D negatif derken R S I ve C C I pozitif diyor. Hareketli ortalamalar tarafında ise yine şu anlık elli günlük hareketli ortalama bandında işliyoruz. Üst seviyemiz ise yüz kırk iki T L bandı, orta vadeli üst seviyemiz ise yüz elli bir T L bandı olarak gözüküyor. Ee, süper trend verisi ne diyor peki? Süper trend verisi ne durum ne diye sorarsan şu anlık negatif ama her an pozitife dönüş sinyalini bizlere veriyor. Yani kısa bir süre içerisinde tekrardan pozitife dönmesini ben Tüpraş tarafında bekliyorum. Ee, bakalım Ziraat, Vakıf, İş, Deniz, Info ve diğer pay alışı, diğer yüzde otuz altılık pay alışı varken Bank of America'nın yüzde otuz beşlik satışı var. Geçen hafta aldığı şirketi sattı. M X A Yatırım Finansman, Akteb Yatırım ve diğer yüzde altılık payın satışını da görebiliyoruz burada. Astor tarafında iki seksenlik bir artış söz konusu. Şu an arkadaşlar iki lira seksen kuruşluk bir artışla biz mevcut olarak günü e, kapatmış bulunmaktayız. Mevcut seviyemiz bu kadar.
Ee, baktığımızda Astor tarafı doksan yedi otuz beş civarında işlem kapattığını görebiliyoruz. Ee, potansiyel noktamız yüz beş T L olsa bile ben aşırı sert bir artış şu anlık piyasalarımızda beklemiyorum. Mevcut bölgemiz bence gayet yeterli. Astor için böyle aşırı sert artışlara gerek yok. Yavaş yavaş biriktirebilirsiniz ama yüklü alımların bu noktada ben karşı olduğumu açık bir şekilde sizlere belirtmek istiyorum. Yüklü alışlara hiç ama hiç gerçekten gerek yok. Baktığımızda kim almış, kim satmış, Garanti, Ziraat, Vakıf, Global, Ak ve diğer yüzde yirmi sekizlik pay alırken Bank of America, H S B C, Strateji, Ünlü, Yapı Kredi ve diğer yüzde yirmi sekizlik payında satışta olduğunu görebiliyoruz. Bu anlık olarak da piyasa sonunda kapanışını yaptı. Aselsan yüz yirmi T L civarında işlem görüyor. Artı dokuzluk bir artışla muazzam bir grafiği bizlere sağladı. Ki güvendiğimiz şirketlerden biriydi. Güven, güvenimizi de gerçekten boşa çıkarmadı. Yani tüm gün boyunca endeks bir ara eksi ikilere gittiğinde, eksi bir buçuklara gittiğinde bile bizi korudu. Artışla beraberden tekrardan yukarı çıktı. Güvenimizi boşa sarsmadı. Şu anlık yüz yirmi üç direnciyle karşı karşıya. Alım için pek makul bir nokta değil. Kardeş ama ben Borsa İstanbul'a illa girmek istiyorum, para da kaybetmek istemiyorum diyorsan mantıklı ama yüksek kazancı şu anlık bizlere sunmuyor. Daha çok parasını koruma ve endeks üzeri getiri sinyali olarak bizlere verilen bir şirket. Çünkü düşmedi. Abi kriz çıktığından beri aynı fiyatta. Endeks çakıldı. E, nereden nereye geldi endeks? on dokuz Mart tarihinde bakın. E, nerede kapatmış bir önceki gün? yüz yirmi üç T L'de, şu anda yüz yirmi T L. Yani ne kadar? yüzde iki buçukluk bir düşüş yapmış. Aman ne büyük düşüş. yüzde iki buçuk. Endeks nereye geldi? Endeks yüzde ondan fazla çakıldı. Aselsan'ın yüzde iki buçukluk düşüşü etkilemedi bile Borsa İstanbul'u. O yüzden böyle bir şirket olma, şirkete sahip olmak büyük ayrıcalık. Ee, Aselsan tarafında şu anlık in, ünlü Info, H S B C, Yatırım, Finansman, Gedik ve diğer payın alışı var. Ki oranında şu anlık yüzde otuz iki diğer payın, öyle çok net büyük bir tahtacı giriş yok. Herkes yavaş yavaş almış. Bank of America tarafında ise yüzde yetmiş beşlik satış var. Buradan çıkardığı parayı Türk Hava Yolları'na soktuğu gibi duruyor. Diğer taraftaki satıcılarda ise durum çok da sıkıntılı sayılmaz. Bakalım diğer savunma şirketi hisselerine durum ne diye. Ee, diğer savunma şirketi hisselerine Otokar artıya geçti. Papil tavan, S D T artı bir, Altınay artı üç, Onur Yüksek Teknoloji iki kırk altı, Katmer ise sıfır doksan üç. Evet, tüm hisseler arttı ama endeks de iyi kapattı. Ama dediğim gibi Aselsan'ın yeri bambaşka, hafif hafif Altınay alınabilir. Otokar'ı pek tercih etmiyorum. Papil çok riskli ama alınabilir. Katmer belki de S D T'de Onur ve Yüksek Teknoloji'de yine tercih edilebilir şirketler. Tüm savunma sektörü şu an fena değil ama tabii ki en babası, en kralı her zaman Aselsan'dır. Bu tartışmaya kapalı bir konudur. Ee, BİM tarafında arkadaşlar şu anlık bir onluk bir artışı piyasalarımızda görebiliyoruz. bir onluk önemli bir artış yaptı BİM hissemiz.
Ee, dört yüz on dört T L bölgesi güzel bir bölge, hatta dört yüz altı T L alış bölgesi. Yani şu anlık aşırı sert bir yükselişin olacağını düşünmüyorum. Ne kadar teknikleri iyi olsa bile kısa vadeli sinyal dört yüz kırk bölgesi. Bakın uzun vadede çok iyi. Uzun vadede bu bölge kesinlikle efsane bir bölge. Bunu asla tartışmayacağım sizlere. Sadece kısa vadede verilen sinyaller kötü. Yoksa üç ay tutacak mısın? Al. altı ay tut. bir ay, bir yıl tut. Fark etmez. Her türlü kazandırır. Sadece kısa vadede dört yüz kırk sekiz T L aşabileceğine dair bir sinyal söz konusu değil. Ee, ki baktığımızda İş, Yapı Kredi, Halk Garanti, Ziraat ve diğer yüzde otuz beşlik pay alınırken Q N B, Yatırım Finansman, BOFA, Deniz T E B Yatırım tarafında da satışlar söz konusu diyebiliriz. Diğer şirketimize baktığımızda Miatek tarafı şu anlık e, yine tavana gitti. Miatek'te önemli bir artış yaptı. E, potansiyel bölgemiz kırk dört T L olsa bile şu anlık alış sinyali vermiyorum. Mia Teknoloji tarafında çok daha uygun şirketler var. Yani kısa vadeli direncimiz ise kırk iki T L. Buraya deyip tekrardan minik bir geri çekilme yapma ihtimali var. Teknikleri iyi olsa bile e, piyasaya göre aşırı sert yükseldiği için veya büyük bir düşüş yapmadığı için daha uygun şirketler bence tercih edilebilir. Benim şahsi kanaatim bu. Gereksiz fazla yükseldi Mia Teknoloji. Çok iyi savundu kendini. Ee, baktığımızda aşağı doğru Mia Teknoloji tarafında BOFA, Marbaş, Ak Yatırım, Finansman, Kore'nin alışı varken Yapı Kredi, Q N B, İş, Ziraat, Osmanlı tarafında ise satışlar söz konusu diyebiliriz arkadaşlar. Şahsi durum bu. Ford tarafında bin kırk iki T L civarında yine bize zarar ettirmeyen şirketlerden biri de Ford. Yani en fazla en tepe bölgeden bin yetmiş üç T L civarından nereye gelmiş? bin kırk iki T L. Aman ne büyük düşüş. yüzde dörtlük bir düşüş oldu. Çok büyük. Çok zarardayız gerçekten. Saçmalamayın ya. Ford gayet iyi direndi. Şu anlık potansiyel bölgemiz bin yetmiş T L. bin yetmiş T L gelirse tekrardan geri düşer. Alış yeri neresi peki? Bence alış yerisi buradaki dokuz yüz elli dört T L. Güçlü alım ama teknik olarak bin T L'de de alınabilir. bin T L'den sekiyor ama direkt öyle çok para koyacağım diyorsan dokuz yüz elli T L. Genel olarak sinyaller yatay seyirde bir sinyal ver. Ee, Info, BOFA çok güçlü alırken yüzde kırk iki ve yüzde yirmi dört sırasıyla Tacirler, Yapı Kredi, Yatırım Finansman ve diğer yüzde on üç pay toplamış. Ardından Meksa, Ak ve İş tarafında da yine satışlar söz konusu diyebiliriz. Spolesler tarafında sıfır altmışlık bir yükseliş oldu. Şu anlık hatta gün içerisinde üç on sekiz seviyelerine kadar geldi. Burası fena bir alım bölgesiydi. Güzel bir alım bölgesiydi. Bir anda yüksek bir rally sinyali şu anlık verilmiyor. Bir sonraki direnç bölgemiz üç kırk yedi ama dediğim gibi benim hala Haziran ayına kadar dört T L'ye geleceğimize dair umudum var. Alım bölgesi ise üç on T L civarları diyebiliriz ki bunu hafta sonunda konuşmuştuk. Eninde sonunda toparlanacağını biliyoruz. Sasa tuhaf bir hisse bakın. Aylarca yatayda kaldı, günlerce yatayda kaldı ve birkaç gün içerisinde uçtu gitti. E yine aynısı yapar. Düşer kalkar, bir anda büyük bir anda böyle artı beş artı beş artı beş gitmeye başlar. Beklemeyin siz Sasa. Alınır mı dersen dediğim üç ondan alınır. Ee, Ziraat, Gedik, Deniz, BOFA, Kolenda ve diğer yüzde otuz dört pay alırken yatırım, finansman, Yapı Kredi ve Q N B tarafında da satışlar söz konusu.
Ee, Koç Holding tarafında beş seksen altılık bir artış var. Alım bölgesi yüz elli üç T L, şu anlık yükseldi oradan. Şu sinyaller yüz altmış yedi T L'ye kadar. Endeks büyük oranda çakılmazsa yüz altmış yedi T L'yi görecek gibi duruyor. Ardından yatay seyre bağlama veya tekrardan geri düşme ihtimali söz konusu. Tamamen endekse bağımlı bir hisse. Endeks arttığı sürece daha fazla artacak. Endeks düştüğünde ise endeksten daha fazla düşecek bir hisse. Endekse artı iki, eksi iki, artı iki ekle eksi iki çıkar. Yani nereye gideceğini bulursun. Eksi iki yaptıysa endeks genelde eksi dört yapar. Endeks artı iki yaptıysa genelde artı dört civarında bir grafik sergiler. Ben yanlışlıkla galiba buradan Koç Holding grafiğini silmişim. Hızlı bir şekilde bakalım aracı kurum dağılımına. BOFA'nın yüzde kırk yedilik alışı var. Ak Info tarafında alış varken H S B C, Tera, Yapı Kredi, İş, Deniz ve diğer yüzde otuz yedilik payda satmış. Bununla beraber yine burada un-, koymayı unuttuğum bir şey var. Bugün çok fazla yayındaydık ya, yanlışlıkla sildim herhalde. Enka İnşaat tarafı bugün çok sert yükselemedi. Bunun sebebi ise birkaç gündür muazzam direnmesi. Bu olaylar başlamadan önce altmış bir T L civarındaydı. Şimdi elli dokuz yetmiş civarında yüzde ikilik düşüş var. Yani yüzde ikilik düşüş de denmez. Yani bugün bir ara mesela kârdaydık. İmamoğlu olayından beri bir ara kârdaydık. Bakın bir şirket İmamoğlu olayından beri kâra geçmeyi başardı. Enka İnşaat. Dirençli bir hisse. Büyük düşüşler beklemesek bile şu anda büyük ralliler, büyük artışlar beklemediğimiz Aselsan gibi, yani savunma şirket ama savunmadan kastım sektör değil. Endeksin düşüşlerine karşı savunma alabileceğimiz bir sektör. Enka İnşaat tarafında Max alışı varken, Ak İş A bir Oyak tarafında alış varken çok fazla tahtacılık dönmüş. Enka'da Başkent, Bofa, Tera'da satış var. Dediğim gibi büyük tahtacılık faaliyetlerine sergi olduğumuz bir gün gibi duruyor arkadaşlar. Bununla beraber e, son olarak altın tarafına ve diğer araçlarımıza bakalım. Dediğim gibi şu an Türkiye ekonomisi çok zor durumlarda gerçekten tüm alanlarda olsun. Özellikle bakın e, Türkiye ekonomisi yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalır, böyle yüzde beş yüzde altı bir enflasyon açıklanırsa gerçekten büyük sorunlarla, çöküşlerle karşı karşıya kalır. Buna dikkat etmekte fayda var. Enflasyon kararı ve politika faiz kararı doları da e, borsada belirleyecek şey. Ons tarafı sıfır otuz dört düştü. üç bine kadar düşüp tekrardan sekme ihtimali var. Daha önce üç bin üçe gelip tekrardan sekmişti. Gram altın tarafı ise doların artışıyla beraber yükseldi. Tekrardan kendini üç bin yüze atacaktır. Altın sertifikası son dakikada borsanın artışıyla beraber düştü. Yarın borsayı böyle bir artı üç artı dört açarsa, altın sertifikası da eksi bir falan açarsa alınabilir. Çünkü genelde borsa öyle açınca aşağı doğru iniyor. A-, borsa aşağı doğru inince de korku panik yapanlar altın sertifikasına kaçtığı için altın sertifikası yükseliyor. Dediğim gibi yarın altın sertifikası eksi açarsa, borsada çok güzel bir şekilde artı açarsa altın sertifikası için alım sinyali doğur, doğar.
Dolar otuz sekiz direnciyle karşı karşıya, bu ayın sonuna kadar otuz sekiz bölgesinde yatayda kalacaktır. Nisan ayına tekrardan otuz sekiz buçuğa doğru gider. Gümüş tarafı ise otuz üç dolar civarında yatay seyir sinyali verdiğini söyleyebiliriz. Kapalı çarşı tarafında ise gram altın üç bin yedi yüz kırktan, çeyrek altın altı bin yüz ikiden, yarım altın on iki bin iki yüz beşten, tam altın ise yirmi dört bin üç yüz on T L civarından işlem görüyor. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.